Sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler. Evet, yine ben geldim. Kaldığımız yerden God of War'dan devam ediyoruz. Bu neymiş ki lan? Ha, şeyimi arttırdı. Şimdi bak burada bir tane var, gördüm. Şimdi buradaki amacımız şunlardan bulmak. Ne şurada gördüm. N'ye bas.
There's one down.
Mührün birini buldum. Aha şurada bir tane mühür var. Anam kolsuzluğu. O zaman biraz bir tık daha şöyle atarsam. İşte böyle. Bir tane daha olacak. Acaba nerede? Şu mu lan? Değil. C harfini arıyoruz. Bir tane bunun arkasındaydı. Bir tane solda bulduk şurada. O zaman bir tane de sağ tarafta burada bir yerde olacak. Ama nerede?
Watch out, Father!
Baba. Oo, bu acıttı. Sen bir uzla. Gel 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 gel. Şimdi şunu da bir açalım.
Boy, over here.
Evlat, bu tarafa gel.
It says his name is Hrungnir.
Adının Hrungnir olduğunu yazıyor.
Mother told me about him.
Annem ondan bahsetmişti.
A giant warrior made of stone.
Taştan yapılmış bir savaş.
Looks like he was in a pretty big battle.
Görünüşe göre epey büyük bir savaşın içindeymiş.
Odin's there, Thor, even the world serpent.
Odin orada, Thor orada. Hatta dünya yılanı bile.
Ah, oh, Thor must have smashed his head apart.
Thor kafasını... Aha.
See? But look, Hrungnir's body squished him.
Görmüyor. Ama bak Hrungnir'in bedeni onu ezmiş.
Idiot.
Salak dedi. Şimdi son şeysini bulmamız lazım. Onun. Pekala. Şuradan devam. Şurada bir can alayım.
Aha şurada bir şey var. Onu da alayım. Burada değil. O zaman içeride bir yerde o. Tekrar geri dönüyorum. Burada bir yerde olacak o. Muhtemelen yukarıda bir yerde o ya. Ben yukarıda olduğunu düşünüyorum. Şimdi birini burada bulduysak, birini de burada bulduysak onu da şurada bir yerlerde bulacağız diye tahmin ediyorum. Fikri olan var mı chat? Aha. Yok değil değil. Gel buraya. Odin'in gözünün birini indirdik. Bu değil. Bunu burada bulduk. Açamıyoruz.
A sealed chest.
Sandığı. Nerede lan bu?
I see stuff on the other side.
Hani? Karşı tarafta. Kesin var. Şunu geçtikten sonra çıkacak o.
Earlier, you said people might try and rob us. I'll kill them if they try. I'm not afraid.
If we encounter men, you will stay out of it. Understand?
But I can fight now.
You will stay out of it, boy.
Ben hala şeyi arıyorum.
Speak no more of this.
Pekala. Buralarda bir yerde olmalı. Aa buldum. Bak tam şurada. Ha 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 gördüm. Bir tık yukarıya, yani tam şuradan. Hayır, bir tık daha yukarıya. Tam vurdum. Vurdum hadi.
That should do it.
İşte bu. Kolaydı.
Maksimum sağlık arttırabilmesi için gereken 3 elmadan bir tanesini topladım. Tamam, güzel. <laughs>
Nista!
Şimdi şunun diğerini de indirelim. Haydi go.
That did it!
Yürü evlat, gidiyoruz. Şurada bir yerde sandık gördüm ben. Evet, burada. Şurayı bedavadan vermez ya. Neyse. Abi şerefsiz işlemiyordu değil mi? Uza. Tamam. Tamam gel. Ya hak. Ya hak. Gel lan buraya.
Land that one, Father!
Oğlum sen kimle dans ediyorsun lan? Aldım aşağı. Aldım. Teyze. Aa, bu bana doğru geliyor. Aa. Bir dakika. Aa, bu beni sinirlendirir işte. Gel buraya. Teyzeye her türlü yerim. Oğluma dokunma. Bu güzel. Gel lan buraya. Uza. Bu açıktı. Kabul. Oo, Dodge Master bebeğim. Şuna bir vurayım ben.
Use your arrows.
Tamam, kullanacağım oklarını da şunu indirmem lazım önce.
Take that, brother!
Gel şimdi. Gel.
Nista! Watch the poison!
Ananı.
Oo, fena da vuruyor. Nerede lan bu? Öldü mü?
I'm not ready!
Al ben ready'yim ama.
Boy, they were tough.
Oh.
Courage, boy.
Dur açacağım. Skill hemen açalım. Nerede lan? Yetenek burada. Yok ki. Oğlum, bir dakika. Bu neymiş? Bu zaten bende var. Bunlar 2 istiyor. Aa, bunu alırım. Bu. Ha, bu çok önemli değil. Bunu da alırım. Tamam. Devam. Şimdi. Abi bir dakika, yanlış yaptık.
Whoop. You did it!
Ya başaracağım tabi oğlum, ne zannettin? My name is Kratos. O ne lan? Kerkük gümüş.
All these dead. You think it's safe in there?
You think it's safer out here?
Burada hiçbir yer güvenli değil. Doğru söylüyor.
Oh, what's that smell?
Now! Are they Hellwalkers?
Ya!
Untouched. Look.
Ya oğlum!
Someone start the fires! Sigmund, your knives! So many days without meat.
Meat? Wait, us?
Behind me.
Ya oğlum ciddi misiniz lan?
What if they change like the others? We'll have to keep them alive.
Gerçekten. Oğlum siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu lan?
Strip off their meat.
Manyak mısınız oğlum?
Time.
This fight is mine alone.
Bak. Oğlum.
He wields magic.
Güzel.
Remember to keep him alive.
Sizinle baltalı dövüşmeyeceğim. Gel.
Baltalı çok saçma olur çünkü. Gel buraya. Haksız yere.
Killed Gunther!
Ya hak. Ya buraya. Ya hak. Bir tane daha. Ya hak. Bir tane daha. Ya hak. Tamam sen geç. Sen gel ya hak. Ya buraya. Ya hak. Ya bir daha. Ya hak. Sen de dur. Gel lan, neredesin? Bak gel buraya.
Keep an eye on the archer.
Bak. Ne oldu lan? Evet sonra. O nerede lan? Ananı. Ana. Ana.
Father, help me!
Lan benim Gunca. Ha atlama.
Atreus!
Lan.
Boy!
Ne oldu? Onu deneyeceğim. Pazar günü geliyormuş ama gördüm onu. Pazar günü saat 6'da. Alacağız. Direkt oynayacağız. Bir saatlik bir demo varmış. Hemen oynayacağız.
Close your heart to it.
<laughs> Atreus gözlerin güzelmiş.
Come then. We have a long journey.
Aklım çıktı. Aa bu kötü.
Wait here.
Bu kötü. Bunlara şimdi kılıç.
I will handle this.
Ya hak! Gelin lan! Nerede lan diyelim. Güzel. Var da.
They came back. They came back.
It is finished.
Dönebiliyorlar oğlum.
I want to leave here.
Ama bitti.
Then collect yourself.
Hepsini ağzını burnunu kırdık. O zaman toparla kendini.
We must find a way out.
Bir çıkış yolu bulacağız. Buldum ben, gördüm şurada. Ama şunu alın.
Here.
Bir de şurada ne varmış?
Find something to pull me up.
Okay.
Hadi git. Ekle ekle, pazar günü onu oynarız.
Şurası da vardı aslında. Ben buradan yukarı çıkamıyor muyum? Hayır, çıkamıyorum. Her şeyi atacak bana. Ben mesela bunu burada bıraksam. Sonra da gitsem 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 gitsem.
Atreus.
Atreus hadi oğlum.
The chain.
The chain. Right.
Aa, çocuk kafayı zıplattı.
You are in your head, boy. Let it go. He would have killed you.
I know, I had to do it. I do know that, I just...
Hayır. Çocuk da... Oğlum hadi lan.
And we will go home, boy.
What?
To give up this easily. So close to the start.
Wait, no.
Aha.
I'm not giving up. I can do this.
Nasıl gaz veriyor çocuğa var ya.
I just have to, you know, catch my breath.
Ulan var ya.
Come on up.
Hadi.
I'm ready.
At hadi at. Devam. Buradan değil. Garip bir ses var.
Listen to me. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy.
Beni dinle. Bir savaşçının dövüşte etkili olması için düşmanına acımaması gerekir.
The road ahead is long and unforgiving.
Önümüzdeki yol uzun ve bir çocuğa göre iyi bir yer değil.
No place for a boy. You must be a warrior.
I understand.
Ne anlıyorsun lan? Uydurma.
Get up and move your ass! If you swear the ringer, you don't move. Come on!
Ne oluyor lan?
No! What you waiting for? Come on already! Let's go!
<laughs>
Can't get this slow-eyed cocklump to cross the bridge.
It's because she's scared of something in the trees over there.
There's what now?
Aha.
Father, throw your axe at those trees on the other side of the bridge.
Baba baltanı köprünün diğer tarafındaki şu ağaca fırlat.
The ones with the white trunks.
Ah.
Trust me just this once.
Ah.
Please.
Oğlum.
The tree with the white trunk and orange leaves. Right there on the other side of the bridge.
Oğlum nerede lan? Ha şuraya.
Orada bir şey var.
You were right.
Say, you must be smart or something, boy. You are a boy, aren't you? Ha!
Erkek tabi lan.
She have a name?
I don't know. Rude bastard ain't ever asked mine, so I ain't ever asked hers. Ah! Ha!
What's yours?
Brock.
Brock.
Vera Logan.
Huh.
Çocuk işi biliyor.
Say, you're not gonna believe me, but that axe you got, it was me what made her.
Baksana. Bana emlenmeyeceksin ama senin şu balta var ya. Onu yapan bendim. Aha.
Me and my brother.
Ben ve kardeşim.
Was one of our best.
En iyi işlerimizdendi.
So don't let nobody else go work on her except for us two.
O yüzden üzerinde ikimiz de başkasının çalışmasına izin verme.
Ah! You gotta handle her special, or she'll wreck beyond fixing.
Tamam. Onu adam gibi tutmalısın.
I can enhance her for you right now if it so pleases you, son of a bitch. So what say you? Ah!
You are right. I do not believe you.
Aynen.
Come, boy.
Gel evlat.
There's a rune in the shape of a fork under the grip.
Oha.
No, digger beach ya dumber. That was our brand, my brother and me, before we split.
O bizim dangamız.
I got half of it right here, see?
He.
Look, you want I should upgrade her or not?
Very well. I expect an improvement.
Hadi bakalım.
So, where's the other half of the brand?
All my dumb brothers got it. But I got all the talent. Look! Now you're talking.
Hadi bakalım. Geçtim. Tamam. Donmuş alev yapıştırdım. Balta ikinci seviye yükseldi. Onu daha da geliştirmek için bir donmuş alev daha bul. Tamam. Silahını geliştirmek satın alabilecek yeni yetenekler açar. Onları satın almak için duraklama. Menüsündeki yetenekleri. Tamam.
Şimdi bir dakika.
Say the word, kid.
Guncuğun şeyini de halledelim.
Don't eat everything you shoot, am I right?
Tamam.
Anything else for you?
Göğüs zırhı. Oo, bu iyiymiş lan. Soyguncu tuniği. Ucuza mal edilmiş ama sağlam soyguncu klanları içinde yaygın olarak kullanılır. Özellikle savunma niteliğini arttırır. Kuvvetimi düşürüyor ama. Bu kuvvetimi arttırıyor. Bu her şey bir tek savunmamı düşürüyor. Bu kuvvetimi arttırıyor. Geç.
Yeah, boy.
Kıyasla bakayım. Zaten hiçbirini alamıyorum.
What's it gonna be?
Satın al. Şunların hepsini sat.
Hope you got what you wanted.
Tamam. Bu guncuğa şimdi zırh alabiliyor muyum?
What can I get you, you little fart?
Hayır, hala alamıyoruz. Bu iyiymiş aslında he.
What more you need?
Neyse tamam.
Well, don't look now, but our friends who were hiding in the trees are back for more.
Evet bakma ama ağaçlara saklanan dostlarım.
Go on, give that axe a twirl.
You got room for me behind there?
So long as you don't break nothing.
Gel bakayım.
You see?
Güzel.
See what my touch brung?
Tamam oğlum.
Adequate!
Adequate. You know what's adequate? That footwork, you stepping shit.
Şimdi sıra bende. Uuu, iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım hem de. Bak seni pis öldüreceğim. Gel buraya. Zım. Vurayım mı? Vurayım mı? He? Korktun mu lan? Korktum da lan. Diz çök. Konuş lan. Diz çök. O zaman öl.
Hey, your paw can kill. You gonna learn to do that too?
I'm not sure.
This road, it leads to the mountain?
Ulan aklımı aldı karı.
Should put you in the right direction, sure.
Tamam.
Want to see my wares again?
Tamam. Tamam geliyorum. Tamam. Aklım çıktı ha.
Brock,
Fuck else you need?
how come your brother's got half your brand?
'Cause I ain't in a working relationship with that footlicker no more.
Annem çok ses yapıyorsun diyor.
I wasn't about to let him use it without me, and he likewise. Only thing to do was split the brand 50-50 down the middle. Guess that was the last thing we saw eye to eye on. What, you want a hug? Hit the road.
Sorry.
Evet, devam. Hatta oha 24 dakika olmuş. Bu bölüm burada kalıyoruz. Evet. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.